Deyip merhabalar, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz videomuza.
Bu şimdi az sonra seyredeceğiniz video daha önce çekilmiş bir videomuz.
Bir iki yıl oldu.
Antalya'da, Antalya'da evet iki yıl oldu mu? Bir, bir yıl.
iki bin yirmi
Temmuz gibi, evet.
O gün karşıladığımız emek boşuna gitmedi.
Ee, evet değil mi babacığım?
Kampa gittiğimizde çok güzel balıklar tuttuk.
Ama onları çok anlatmayalım.
Niye?
Videomuzda seyretsinler. Daha iyi olmaz mı?
İsimleri e, e, o videoyu yayınladıktan sonra mı söyleyeceğim?
Neyi? Yok. Merak etsinler insanlar bence.
Tamam.
Şimdi bu
Şimdi botu,
Yeri asla söylemeyiz.
botumuzun yeri, <laughs> yeri de söylemeyiz tabii. Meramız belli olmasın. O
botu yeni almıştık ve çeki demirimiz yoktu.
yeni.
İlk tekneye çıkışımdı.
Öyle oldu. E, yok, ilk tekne çıkışımız bitti.
O diğer videodu babacığım.
O tatlı suda.
Botumuzu çok götürmek istiyorduk kampımıza. Kampta botla e, güzel şeyler yaşayacağımızı düşünüyorduk. Hakikaten de öyle oldu.
Biraz şartlarımızı zorlayarak.
Bayağı zorlayarak, bayağı zorlayarak,
<laughs>
Kampta,
bayağı zorlayarak.
kampta tavuk arkadaşlarımız olmuştu.
E, evet, kampta <laughs> tavuk arkadaşlarımız, kedi arkadaşlarımız hepsi oldu. Bunlar ayrı şeyler.
O yol kedi vardı anneciğim. Sadece Şera vardı.
E, yani bu, bu, bu videoda işte e, botu nasıl katladığımızı, ne zorluklarla katlayıp arabanın üstüne koyduğumuzu, motorumuzu da arabanın içine koyarak bir şekilde zor da olsa botumuzu kampa götürmeyi başardık.
Karavancı arkadaşımız vardı. Evet.
Başardık.
Başardık.
Evet, başlattık.
Başardık.
Ee, ne,
Ne?
Ee,
Ondan sonra gelmedi ki bana.
ha, buyurun o zaman siz konuşun.
sıra annemde. Erkekler konuştu konuşacak kadar. En muzmuzu da benim aradan.
Evet.
Evet.
Şıkır şıkır şey yapma babacığım.
Neyse canım şimdi. Aa.
Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Neyse canım, şimdi olmuyor işte.
<laughs> Olmuyor.
Konuşmak gerekiyor.
Evet, konuşmak gerekiyor. Yani şöyle, sonuçta şart, şartları zorlayarak botumuzu arabanın üstüne katladık, bağladık.
Ee, bunu bu
Bayağı zor bağladık işte.
bağladık. Evet.
Çok komik.
Hatta nasıl, ne demiştin sen? Deli bağlar gibi bağladık.
Deli bağlar gibi bağladık.
Ne oldu peki?
Çünkü
Çıktık. Çıktıktan, evden çıktıktan elli metre sonra
Sonra çatıdan e, sincap tık tıklıyor gibi sesler geldi.
<laughs> sincap tık tık diyor gibi daha çıktıktan elli metre sonra durmak zorunda kaldık.
ya o ipin ipin bir şeyini bağladığımız yere tavana çarpmış.
Evet. İp tavana çarpıyormuş. Sonra bir daha durduk, bir daha bağladık.
O önemli değil. E
Yani
E, on on beş dakika.
çünkü üç yüz elli kilometre üç yüz elli kilometre yol gidecektik kamp için. Antalya'dan Muğla'nın bir bölgesine geldik kamp yapmaya.
O kadar uzun muydu ya?
evet, bayağı uzun bir yol.
Tabii ki evden üç yüz elli kilometreydi.
O yüzden
O yüzden sağlam olsun diye yolda başımıza bir sıkıntı yaşamayalım bize.
evet, yani sonuç itibariyle bir bot bir arabaya nasıl sığar?
İki.
Evet.
Ya da sığar mı?
Reklam, reklamlar çıkar inşallah.
Botumuz da öyle çok ufak bir bot değil.
Ha evet, botla ilgili de bilgi alabilir, verebilirsin.
üç otuz, üç otuz alüminyum tavan bir bot. altı beygirde motorumuz vardı yani. Onları o
Abonelerden para kazanamadığımız için reklamsız izleyebilirsiniz.
Ya Aras ya. Bir gereksiz konuşmalar oluyor yani.
Nereye giriyor babacığım ya? Onlar, onlar ayrı.
Annem gerek yok öyle konuşmalara ya.
Onları sonra babacığım.
<laughs>
Ondan sonra.
Ondan sonra e, altı beygir bir motorumuz vardı. O şu an daha sonra sattık.
Bunu da yayınladık mı ki?
Daha ondan onu sattık.
Bu botumuzu biliyor musun?
Şimdi şimdi farklı bir. Oğlum bir sussan da anlatacağız.
Anneciğim bir susarsan <laughs> konuşabileceğiz ama sen ya konuyla ilgili konuşursan sorun yok.
Bilmiyorum. Onları da onu da anlatacağız.
Ama şimdi konunun dışında <laughs> soruyorsun bir şeyler.
Onu da sonra anlatacağız. Olmaz kardeşim ya.
Olur olur, ben keser keser kırpar kırpar koyarım.
Tamam.
Ya baya baya uğraştık.
Sıcağında Aras'tan sonra konuş.
Konuşmayayım o zaman.
Benim konuşmamam <laughs> sorun var.
O nereden çıktı?
Bu Antalya'nın sıcağında çok zor şartlarda bayağı bunalarak
Korona değilim.
Evet.
Test yaptırın şu çocuğa diye.
ne yaptırın?
Test yaptırın diye.
<laughs> Yok.
Ne testi oğlum, o nereden çıktı? Nereye bağladın?
Ya polenden öksürdüm ya.
Tamam. Konu komple dağıldı ama hadi bakalım nasıl toparlayacağız ben de bilmiyorum. Bak bize eze eze niye o kadar sıcakta da yapmışız?
Çok sıcaktı. Aa, geç kaldık biraz. Sabah kalktık, botu yıkadık, temizledik.
Büyük ihtimalle. Ama farkındaysan yalnız bütün şeyler e, e, buzdolabına kadar koymuşuz. Bütün kablo falan hepsi içindeydi. Demek ki o yola kampa çıkmadan bir gün öncesi olduğu için telaşemizden dolayı sıcağa kalmışız.
Evet, anca anca.
Yarın sabah erken kalkıp direkt yola çıkacaktık.
Evet, büyük ihtimalle o yüzden o kadar sıcağa kalmışız ama her şeye rağmen
Evet, evet.
En azından toparlayıp yapabildik.
zor da olsa evet toparlayıp
Evet.
Bir saat sürdü.
yapabilmişiz.
Bir saat iki saat sürdü.
Ee, şimdi artık bu botla da bir şeyde e, kampımızda yaşadığımız güzel her gün balığa
Bir anıyı sizle paylaşmak
Her gün
çıkmıştık galiba,
istiyoruz.
balığa çıktık.
değil mi? Evet. Çok güzel e, koylarda yüzdük.
Çok güzel koylarda yüzdük.
Bunların da videoları önümüzdeki haftalarda olsun.
Devamı
Bir sonraki video bununla ilgili olsun hatta.
olabilir, harika olur.
Ee,
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Biz
hoşçakalın.
Heh.
abone olmayı
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
harikasın. Görüşürüz.
<laughs>
Tamamı tam uğraşma. Yordu ben ne yapayım? Yorulmadı ki. Yapacak. Uğraşamaz. Orada şimdi tamamen dinleniyor.
Peki doğada bu merdi sandalyeyi nereden buluyor? Çektir şöyle yavaş yavaş.
Allah.
Açıldı ki.
Ben de buraya. Çok güzel.
Yorulduk ama başardık. Yorulduk ama başardık.
İnşallah sağlıklı olur.
Bilmiyoruz. Motorumuzu da böyle koyduk. Tabii daha bir takım çantalar var.
Benzin depomuz orada.
Daha konulacak çantalar. Buzdolabı dolacak.
Hadi bakalım bize. O zaman şimdiden hayırlı yolculuklar değil mi Ahmet Bey?
Kısmet.
Çok yorulduk değil mi?
Olsun. Her sefanın bir cefası var.
Evet. Tabii Antalya sıcağı olmasaydı bu kadar olmazdı da.
Cefa
Malum şu an kırk derecenin altında.
niye böyle geldi onu çözemedim. Abi botlar güzel geldi.
Evet. Tabii bu ekipmanları yanımızda götüremeyeceğiz. Artık orada kendimize bir zeytin ağacı buluruz. <laughs> Çok güzel görünüyor.